Multimedya dünyasından herkese merhaba. Bugünkü konumuz iki bin yirmi iki model Renault Clio beş diye geçiyor ve Koray'la birlikteyiz.
Hepinize merhaba.
Koray, arabaya ne işlem yaptık?
Tesla serisi dört gigabayt RAM, otuz iki gigabayt dahili hafıza, sekiz çekirdekli. Gayet şık, güzel görünen bir multimedyamızın montajını yaptık.
Bir başka versiyonu daha var. Artık dokuz inçleri de geldi bunların.
Hı hı.
dokuz inç de tercih edilebilir.
Edilebilir.
Aynen.
Tesla zaten böyle fabrikasyon şeklinde duruyor diyebilirim yani, hani çok güzel duruyor.
Evet, çok da şık duruyor. Yani arka koltukta oturduğun zaman da görüş açısı da gayet bence başarılı.
Hı hı. Hafif şöyle bir on beş yirmi derece gibi bir açı var şoföre.
Hı hı.
Güzel bir tasarıma sahip bana göre en azından. Bu ana ekranda istediğiniz uygulamayı kısa yol olarak buraya atayabiliyorsunuz. Buradan seçebilirsiniz. Hangisini istiyorsanız. Tabii sık kullanılan tabii ki burada duruyor. Radyo, işte ondan sonra müzik, Bluetooth, videolar.
Video.
Yani en çok kullanılanlar burada var ama istediğiniz gibi siz de kişiselleştirebilirsiniz bu menüyü. Uygulama menüsüne bastığınızda uygulamaların hepsini görürsünüz. YouTube, Netflix, Spotify yine içerisinde yüklü. Google Maps, Yandex haritalar yine mevcut. D S P ses işlemcisi tabii ki olmazsa olmazımız. Ee, çok daha kaliteli müzikler dinleyebilir artık müşterimiz. Geri görüş kamerası yine içerisinden çıkar. yedi yüz yirmi p çözünürlüklü. yüz yirmi derece gibi geniş bir açıya sahip. Ön arka park sensörlerinin bilgilerini burada yine görüntüleyebilirsiniz. Klima ile alakalı olarak mesela sorulan şeylerden bir tanesidir. Herhangi bir bilgi görebiliyor muyuz diye. Şöyle hatta bakın klimayı da açayım. Şöyle açayım. Bu serilerde klima panelinin bilgilerini Tesla ekranında göremiyorsunuz. Bunu araç desteklemiyor.
Aynen.
Desteklemediği için göremiyorsunuz. Normalde multimedyalarda böyle bir özellik var ama araç bunu desteklemesi gerekiyor. Aynı şey şunun için de geçerli aslına bakarsan. Bak mesela çizgiler yok. Normalde çizgiler de direksiyon üzerindeki hareketleri mesela gösterebilir ama bu araçta böyle bir versiyon bulunmadığı için onları göremiyorsunuz ama onun dışındaki her türlü veriyi işleyebiliyor.
Araba zaten boş paket. Arkalarda hoparlörü yok.
Aynen.
Sadece ön kapılarda hoparlör var.
Direksiyon tuşları çalışıyor.
Her şey yine soket soketine.
Tabii kesme biçme söz konusu değil. Herhangi bir trim sesi falan almazsınız. Birebir çünkü arabaya uyumlu bir, oldukça güzel bir çerçeve sistemine sahip zaten Tesla serisi.
Son olarak bir de videomuzu gösterelim. Video var orada.
Şu an ekrana göstereyim hatta. Şöyle açayım.
Görüntü oldukça kaliteli.
Şu anda zaten dört K bir video oynuyor.
Format. Evet, format olarak da herhangi bir uzantı seçmez. Genel olarak böyle.
Müşterimize hayırlı olsun diyelim.
İyi günlerde kullansın. Tüm bu ürünlerimizi Ankara, İzmir, Antalya ve İstanbul'daki mağazalarımızda ve Türkiye'nin birçok ilindeki bayi ağımızda test edip satın alabilirsiniz. Bir başka tanıtım videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.